Bir yolculuk arifesindeyiz. Hayatımız zaten hep yolculuklarla geçiyor. Hayatımızda başlangıçlar, devam eden süreçler ve sonuçlar var. Tabii öncelikle Cenab-ı Hak hepimizi hayırlı sonuçlara ulaştırsın diyelim. Sizlerle birlikte on yılı aşkın süreden beri çalışıyoruz. Şehrimizin gelişimi noktasında, insanımızın daha güzel, daha müreffeh bir hayat sürmesi noktasında gece gündüz çaba gösteriyoruz. Bu çalışma ortamı içerisinde bazen gülüyoruz, bazen ağlıyoruz, bazen kızıyoruz, bazen seviyoruz bu noktada. İnsanız, insanın niteliklerimiz var ee, ve eksiklerimiz de vardır mutlaka. Bu süreç içerisinde mümkün olduğunca kimsenin çalışma ortamı dışarısında, dışında kimsenin şahsiyetini rencide edici tarzda davrandığımı düşünmüyorum. Ama insanız dedik, eksikliklerimiz vardır. Böyle bir yolculuk öncesinde siz bizim ailemizden birer fertsiniz bu noktada. Sizlerle helalleşmeden, Allah'a ısmarladık demeden gitmemiz de olmaz. Nasip olursa yarın biz e, hac farizesini yapmak üzere buradan ayrılacağız. İnşallah Allah sağlık sıhhat verirse de on beş gün sonra da bayram sonrasında da döneceğiz. İnşallah yeniden birlikte kaldığımız yerden çalışmaya devam edeceğiz. Bağlılıktan, çalışmadan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yolculuk öncesi benim üzerimdeki tüm haklarımı sizlere helal ediyorum. Sizlerin de haklarınızı helal etmenizi istiyorum. İnşallah yine böyle birlik, beraberlik içerisinde kardeşçe bu cennet vatanı üzerinde her zaman söylediğimiz Şeyh Edebali Hazretlerinin, Ertuğrul Gazi Hazretlerinin ayaklarının izi olan bu cennet vatanda da çalışmak, hizmet üretmek aslında çok büyük ecir ve sevabı olduğuna inanarak bu görevleri yapıyoruz. Tabi bu da biz, bizler için, imkanı olanlar için bir farziyet. Bu sene bizlere nasipmiş. İnşallah böyle buradan ayrıldığımız gibi sağlık, sıhhat içerisinde ayrılarak dönmeyi arzu ediyoruz. Ben size, sizin şu andan itibaren Kurban Bayramınızı da kutluyorum. Ailelerinizle birlikte sağlık, sıhhat içerisinde, neşe içerisinde Kurban Bayramı'nı geçirmenizi temenni ediyorum. Geldiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Başkanım.
Şu an size diğerlerini.
Eğer aksi bir şey olursa çıkmayacak olursa.